Sıradan insanlar benim sıradan bir insan olduğumu düşünmemeliler. Ben çok risk aldım. Her zaman söylerim. Üniversiteye girmek istiyordum. Girdim, burslu girdim. on beşinci gün kovuldum. Üniversiteden hem öğrenciliğimde hem öğretim üyeliğimde her zaman kovuldum. Planlamanın en iyi zamanında planlamadan ayrıldım. Cumhuriyetin en iyi zamanında Cumhuriyet'ten ayrıldım. O zaman hiç kimse. Bunların ötesinde de bu söylediklerimin yanlış olduklarını çıkarsınlar. Bakın çok açık. Burada okudum size.
yetmiş dokuzdaki sözleri diyorsun.
yetmiş dokuz seksende bundan dolayı beni sekiz yıla mahkum ettiler. Bir, iki, bir, bir sene yattıktan sonra da bıraktılar. Bu kitabı yeniden yayınlayacağım şimdi. Dolayısıyla bu kadar teorik olarak, politik olarak riskli önermeler, riskli çıkarımlar yapmış bir insanım. Öbür şeyler beni çok e, ilgilendirmiyor. Hala kendimi açıkça da söylüyorum. E, siz bana onu söyleyin. Daha çok yakın. Turgut Bey, Turgut Okyay, ünlü yargıcımız. Geçen çok yakında Veli Bey dostumuz dedi ki, Turgut Bey'i gördüm dedi. Hoca, hoca, hoca geliyordu, o kadar e, mahkemeler bir e, bir üniversite gibi oluyordu. E, ne güzeldi. Ben de çok hoşuma gitti. Çok seviyor beni ama her gelişimde de bana beş yıllık bir ceza veriyordu. Ondan sonra e, ben Turgut Bey'e de şunu söyledim. D G M'de, zindandayken. Ben bin dokuz yüz doksan üçte Süleyman Bey Cumhurbaşkanı olup, Tansu Hanım Başbakan olup, bir de doğanın en güzel yaratığı olan kadın vücudunu satarak Türkiye'nin en fazla vergi veren kadını olan Manukyan'da vergi rekortmeni olunca ben bu ülkeyi terk etmek istedim. Ama Turgut Bey'e de söyledim. Ben korkak bir adamım her zaman. Benim terk etmemem lazım. Elime silah alıp dağa çıkmam lazımdı. Ben hala aynı adamım.
Yani teröre mi bulaşmanız gerekiyordu?
Efendim,
Burada mecazi bir dağa çıkmaya.
daha, daha hiç onunla alakası yok. Ben kendimim. Bunun terörle hiçbir alakası yok. Bu terör sözcüğü de fazla abartılıyor. Cumhuriyet'in kuruluşunda İstiklal Mahkemeleri kurulduğunda terör mahkemeleri adını koymak isteniyordu. Benim söylediğim yine de mecazi anlamdadır. Yani daha cesur olmalıydım. Ha, söyle.
Bu kadar riski almama rağmen yine de kendimi cesur görmüyorum diyorsunuz.
Ha, bu neden? Benim söylediğim budur.
Evet.
Benim söylediğim budur ve ben hala aynı adamım. Hem teoride, hem bilimde, hem de özel hayatımda aynı adamım.